Nerede?
Siz, e, korkarım Salih abiyi soruyorsunuz. E, daha çok korkarım ki bilmiyorum yani. Aslında bilmek de çok istemiyorum şu an.
Arkadaşım aynı evden gelmiyor musunuz?
Ya işte benim bütün sıkıntım o ya. Şimdi şöyle bir durum oldu. Ee, Salih abi krediyle villa olayına girdi.
Neye girdi?
E, düşünün işte artık neye girdiyse yani. E, bir kredi başvurusu yaptı da bir, böyle bir villa tipi bir ev. Ben dedim bir, bir anın çok acele oldu bu abi falan dedim ama efendim.
Arkadaşım, hayatımda tanıdığım en yeteneksiz iki kişisiniz. Neye güvenerek villa işine giriyorsunuz?
Ama hep ha ya hep bizi böyle bir ikili olarak değerlendirince belki o şeyi yaşıyor olabilirsin. Aslında bana bir tek bakarsanız ba- bazen daha çekici olabilirim yani öyle düşünüyorum ben.
Ol bakayım çekici.
Ama bunun için de bir hazırlık aşaması lazım. Öyle hemen de çekici olunmaz yani.
Mesela?
Şöyle hafif bir şey yapabilirim yani. Öyle bir şey yani şimdilik soldan çekici geleyim.
Tamam, gel soldan yap bir çekici. Gel bakayım. üç, iki, bir.
Oo.
Kayıt.
Sahne küçük aslında. Bunu daha çok yani daha çok yere ihtiyacım var. O yüzden belki sonra koridorda falan da gösterebilirim. Yani hiç yapmamış değilim yani.
Arkadaşım, senden hiçbir şey olmaz.
Bu da bir bakış açısı, bu da bir başlangıç yani. Ee, en azından e, işte en şu an ilk defa bir şey yazılı olsun istedim.
Ayrıca kendini çekici zannediyor olman da çok sakıncalı. Çünkü devamlı ön sıradaki güzel kızlara bakıyorsun.
Demek bir yerden onu tespit ettiniz yani. Ama ben e, hani seyircinin keyfi yerinde mi falan diye bakıyorum artık çünkü onlar bizden biri olduğu için, değil mi?
Arkadaşım,
Ha.
seyircilere asılma.
Tövbe estağfurullah. Ben o tarz hiç o tarz
Arkadaşım, bir daha seyirciye asıldığını duyarsam, göz ucuyla kızları kestiğini görürsem atarım.
efendim. Seyirci mi? Çünkü yani karşılıklı bir şey o da yani. Şimdi siz, siz kabul edersiniz ki hani durup dururken ben
Arkadaşım, Salih abinin villasında bahçıvan olursun.
bana hiç kurtuluş yok yani. Yani şekilde hayırlısı.
Bir daha duymayayım.
Ya böyle bir şey nereden aklınıza geldi ben zaten şaşırdım yani öyle bir şey söz konusu değil ama
Arkadaşım, beni yayınlamak zorunda bırakma.
neyi yani? Nasıl bir <laughs>
Reji, bu arkadaş telefonlara bakarken yaptığı konuşmayı bir yayınlar mısınız?
Komedi dükkanı buyurun.
Merhaba, seyirci olmak istiyoruz da biz dört arkadaş. Ne yapmamız gerekiyor acaba?
Be- beraber mi geleceksiniz?
E, evet.
Anladım. O zaman ben e, isminizi yazmam lazım sizin.
Benim adım Asuman.
Bir dakika, vaktiniz var mı? Çünkü kağıt falan da olmadığı için e, şu- şey yapacağım. E, cep telefonumu yazacağım. Asuman mı?
Evet.
Hı. Dört arkadaş geliyorsunuz.
Evet.
Karışık mı yoksa sırf bayan mı?
Dördümüz de bayanız.
Ha, diğer arkadaşların isimleri ne?
Canan, Nalan, Arzu.
Arzu nasıl biri?
Ee, yani iyi biridir.
Ha, yani
Sizi çok sever, çok iyidir, seyreder sizi sürekli.
biz, biz nerede seyrediyor ben hiç bilmiyorum yani.
Televizyonda komedi dükkanını
<laughs> Anladım, şakacı bir insan. Tamam, e, ben Arzu'nun cebini alabilir... Ha, pardon. E, sizin cebinizi alabilir miyim ben?
tabii vereyim. Yazıyor musunuz?
Yok, ben komple cebinizi alayım diye dedim. Çünkü benimki biraz arıza, pili çabuk bitiyor.
Tamam, sıfır beş yüz otuz iki üç yüz otuz.
Hı. Te- Tek hat mı bu?
Evet.
Anladım.
Arzu'nunkini de vereyim mi? Sormuştunuz.
Yani önce bir göreyim. Ee, kaç yaşındasınız siz Asuman?
yirmi bir.
Oo. Ben e, cebinizi yazdım çünkü o takıldığım şey olursa arayabilir miyim ben?
Tabii. Yani bir sorun çıktığında mutlaka söyleyin. Ona göre dört arkadaş geleceğiz çünkü.
Son bir şey soracağım ben. Abi falan var mı sizin?
Var.
Ha.
Dört tane.
Ha, biz bu hafta dolu bizim ya. Şimdi listeye baktım. Bu hafta hiç yer yok ya.
E bir dahaki hafta?
Arzu Hanım'ın var mı abisi?
E, var.
Ha.
Beraber mi gelmemiz gerekiyor abilerimizle?
Hayır yok yok, zaten listeye baktım bayağı doluymuş ya. Demek tutuluyor program, ben hiç bilmiyorum çünkü. Şimdi bakınca gördüm. Neyse haydi bakalım sevgiler hadi. Yani e, yolunu kaybetmiş bir seyirci. Ben e, faydalı olmak istemişim herhalde, o da anlaşıldı zaten.
Arkadaşım.
Hı.
Avucumun içindesin.
Meca- mecazi olarak mı?
Evet. Çok fena yaparım. Daha bunlardan iki yüz tane var.
Hayırlısı yani.
Salih abiyi uyutup uyutup ofise gelip telefonlara bakıyorsun.
Ben de ip bir ucundan tutayım işin, yardım edeyim size diye ama
Hiçbir şeyin ucundan tutma. Neyin ucundan tutsan batırıyorsun.
eyvallah.
Çağır şu adamı. Saygıyla çağır. Terbiyesiz.
Be- beraber gelsin. Ee, Salih abi e, direniyor.
Arkadaşım bağır.
Salih abiciğim. Saygıyı da koydum içine ben.
Evet.
Ha ben mi?
Evet, başladık mı?
Hoş geldiniz beyefendi.
Hoş bulduk efendim.
Şimdi arkadaşım sizden özür dileyecek, elinizi öpecek.
Ne oldu? Erken mi?
Ya geç, geçen bayram, ha geçen bayram gelemedim.
Bir şey olmadı aramızda.
Ha, sağ ol.
Kusura bakma gerçekten.
Sağ ol Tolgacığım. Ne, erken mi geldi arkadaş? Efendim?
Ha yola çıktı ben gelirken.
Yok aramızda. Sahnedeki durumuna bağlı. Bana karşı bir yamuğu olursa söylerim.
Evet, nedir mevzu ne?
seksen günde devre alem. Okudunuz mu?
Çocukken okumuşuzdur herhalde ama.
Ne zaman beyefendi çocukken?
Bilmiyorum.
Ne zaman çocuktum tam onu hatırlaman lazım.
Evet, ben ne zaman çocuktum.
Kaç yaşında doğdum mesela?
Yani her program önden mi geçmesi gerekiyor bu arkadaşın?
Bir şey ya.
Beyefendi konsept budur.
Konsept.
Affedersiniz de arkadaşın yani çapını biliyorsunuz zaten. Yani bir yolluk mesafesi var, sürekli buradan geçiyor. Ee, bu, bu da bizim üstümüze zimmetli. Ya biz sürekli geri, gergin anlar yaşıyoruz burada yani.